Evet arkadaşlar, yeni bir videodan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere Kangal Show izlettireceğim. Ee, arkadaşlar geldi. Yadigar Korugil.
Kardeşim de.
Benim can kardeşim, öz kardeşim, ana baba ayrı. Ama candan öte kardeşimdir. Geldiler. Ee, kendi halimizde eğlenecektik. Sizler de izleyin diye bir video yapacağım. Ee, videoya başlamadan önce e, yorumlarınızı, beğenilerinizi istiyorum. E, düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlara paylaşırsanız memnun olurum. Her yorumu tek tek okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar, şimdi beş tane erkek köpek çıkartacağım. Bildiğiniz bir festival, şenlik gibi bir şey. Ee, siz de köpekleri tek tek değerlendirirseniz, yorumlarda belirtirseniz e, memnun oluruz. Ee, şimdi köpekleri hazırlıyor arkadaşlar. Birazdan videoya başlarım. İyi seyirler şimdiden. Bu Derman. Şöyle. Kendisi dört yaşında arkadaşlar. Fiziği, sistemi çok düzgün. A kalite bir damızlık köpeğim. Sizlerden de yorumları bekliyorum köpekler hakkında. Maşallah aslanıma.
Ulan.
Sırayla tek tek göstereceğim size.
Getireyim bunu.
Derman. Tipine, basarlarına, kuyruklarına, her şeyine yorum yapabilirsiniz arkadaşlar.
Lan.
Yadigar sen getir. Dermanı az şu tarafa doğru götür.
Gel. Gel oğlum gel. Gel ha gel. Gel deli gel.
Arkadaşlar bu Yadigar Koru'nun, Karu'nun oğlu. İsmi neydi la bunun?
Karo.
Karu. Kaç aylık?
on beş.
on beş aylık arkadaşlar bu da.
Hadi yaklaş Cüneyt oğlum.
Hanlı Deli Karu'nun eniği.
Hadi yaklaş.
Bu daha enik arkadaşlar. Bu daha olmadı. Olacak. Yani üç yaşını bekliyor.
Yaklaş.
Bunun da fiziği, postu, kuyruğu, her şeyi on numara maşallah.
Lan.
Bunlar daha üç yaşında tam it olacak. Sen de şu tarafa götür. Götür, götür, götür. Onu getir.
Bu da iki yaşında arkadaşlar. Dur öylece dur. Hepsi aynı kalem, tornadan çıkmış gibi maşallah. Karu. Gel. Burada iki tane Karu var arkadaşlar. Biri bu Karu. Biri bu Karu. İkisi de babasının ismini aldı. Az hareket. Bu tarafa doğru az bir şey getir. Heh. Boyunu salını. Az götür o tarafa doğru şimdi. Dön gel, dön gel. Dön gel. Gel gel gel, yavaş yavaş gel ha. Sen de kenara çek. Orkayı getir.
Ta oraya gel.
Arkadaşlar bu da Orka. Yine bu da Karu'nun oğlu.
Cenaha dedi.
Bu da dört yaşında arkadaşlar. Bu kırçıl versiyonu bunların. Yorumlarınızı bekliyoruz tek tek. Hangisinin favorisi, hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Karu. Kendi üretimlerimiz bunların hepsi. Öyle sağdan soldan getirme değil köpeklerimiz. Bu işe elimizden geldiğince emek veriyoruz. İyilerini, kalitelilerini üretmeye çalışıyoruz. Bizimkisi bir soy merakı arkadaşlar. Öyle her köpeği beslemiyoruz. Yıllardır aynı soya devam. Az kenara çek, getir. Şu deliği getir. Bu da son.
Hani onu sen şeye götür.
Az solistler en sonda girermiş. Getir o deliği. Bu da kobra. Gel, gel deli gel. Bu da kobra arkadaşlar. Çiftliğin manyağı bu. Bunun hakkında çok bilgi vermeye gerek yok. Bunun babasını kimse bilmiyor. Yadigar bildiğini zannediyor ama <laughs> o da bilmiyor arkadaşlar. Bunun hakkında açıklamayı bir gün yapacağım. Buna özel bir video yapacağım arkadaşlar. Kobra çiftliğin baş damızlığı. Geç bu tarafa doğru az daha. Gel kobra. Bu manyak bu. Maşallah maşallah.
Yağlaştım ayağım kayar bak ha.
Arkadaşlar bir seksen beş pardon ee, seksen beş boylarında var. Çok dik, çok kalın. Yine bu on sekiz ayına girdi arkadaşlar.
Ayağım kayar diyorum.
Tam olmadı.
Fazla yağlar ayakkabım kayıyor.
iki yaşını geçtikten sonra köpek olacak.
Ayakkabım zaten.
Arkadaşlar festival tadında size video çekiyorum. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Soğukta geldik.
Hey götür lan.
Video ile uğraşıyoruz.
Ben bu tarafa gel. Sen bunu gel.
Bunlar daha genç köpekler arkadaşlar.
Gel dur dur gel.
Hepsi yeni.
Sen o zaman bunu dur.
Ben sana ayakkabım kayıyor.
Hanginiz güçlüyse kobrayı tutsun.
Kaymazsa.
Onu zapt edemezsiniz.
Ayakkabım kayıyor benim. Normal spor ayakkabısı.
Onu bir yere bağla, hangi şey yapabiliyorsanız onu kobrayı alın.
Onun ayağında bot var. Bot oraya bağlı.
Bekir'i alır, tele sokar ha.
Bak ayakkabım kaymazsa hiç. Ayakkabı kayıyor. Spor ayakkabısı.
Ayakkabıyı bahane etme.
Burada bunu ne la?
<laughs>
Ayakkabı durmuyor. Spor ayakkabı. Ayağımda hiç durmuyor.
Aslanım kobra.
Maşallah maşallah.
Ha.
Gel.
Ha.
Haydi oğlum.
Ayakkabı
At sahibinin altında kişilermiş Bekir.
Arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik
böyle yere ayak botu giymiş.
Haydi oğlum.
etmeyin.
Haydi kobra. Al gel, hepsini yanaş.
Az, az ileri, az ileri, az ileri.
Az getir, bu tarafa getir. Ali sen de gel. Haydi.
<laughs> Lan kaçırıp da gitmeyin ha. İş çıkarırsınız.
Kısa tut onu ha.
İyi izlenir ha. Al bakalım.
Sen niye yaklaşmıyorsun? Az gel. Gani.
Haydi oğlum.
Maşallah maşallah. Hepsine de maşallah.
Getir yanaş da. Korkma, ben bunu sağlam tutuyorum.
Arkadaşlar hepsine de maşallah.
Bekir. Çok şey yapma, o kendi kendine gelsin. Yanaş, az yanaşın da. Gayret sen de yanaş.
Bu adama dönüyor.
Şampiyonlar Ligi.
Burası Yadigar'ın dediği gibi Şampiyonlar Ligi arkadaşlar.
Şampiyonlar Ligi. Haydi oğlum. Haydi. Haydi.
Veysel şu tarafa gelsin az Veysel, şu tarafa, şu tarafa.
Sen o tarafına geç.
Az şu tarafa.
İtin o tarafına geç.
Sen de az git canım.
Az bu tarafa gel. Getir Bekir bu tarafa yan.
Bekir az bu tarafa.
İtin.
Çok hala çeksene yani oğlum.
Bekir itin bu tarafına kameraya görünsün.
Çekmiyorum ona gidecek ona.
Tamam sen gel.
Heyecan yapmayın, heyecan yapmayın.
Heyecana gerek yok.
Hepinizin içi de güzel.
Haydi oğlum.
Sen aç kenara çek. Orkay şuraya geçsene. Bekir aç sen kenara çekin. Orkay kobranın karşısına geç. Sen buraya getir Orkay'ı.
Bekir onu al Bekir.
Bekir aç. Bekir sen onun o tarafına geç.
Sen onun o tarafına geç Bekir.
Ha. Kobranın karşısına geç şimdi onu. Ha, geç geç yaklaş.
Bu adama dönüyor.
<laughs>
Bekir sen de onu az yanaştır. Ha tamam öyle kal.
Arkadaşlar burada sadece güzellik olarak gösteriş yapıyoruz. Öyle boğuşturma, köpeklere zarar verme gibi bir muhabbet yoktur. Biz köpek boğuşturmuyoruz arkadaşlar.
Bir şey olmaz olmaz.
Meydanla şunla onunla işimiz yok. Bizim işimiz kangal köpeğini üretip en güzel örneklerini, soylarını e, sevenlerine, meraklılarına üretip vermek. Hani meydanla işimiz yok. O yüzden kimse videonun altında bir şey aramasın. Bunlar çiftliğimizin damızlık erkek köpekleri. Hepsi özenle bakılıyor.
Al o tarafa geç Bekir la. İtin, ha it kamerada görün. Yanaştır yanaştır bir şey olmaz. Yanaştır la.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Az yanaştır yanaştır la korkma la. O tarafına geç. İtin o tarafına. İtin o tarafına geç. Sen de yanaş Bekir. Hayır sen de onu coştur. Sırtını sev, sırtını sev. İtin sırtını sev.
Az geriye girin lan, çok dibime gelin.
Gel.
Tamam tamam haydi dur dur gel.
Onu çek sen şuraya geç gayrı. Şuraya. Tam karşısına geç kobranın. Öyle sallama o kendi halleder.
Neyse geride durma sen de gel.
Ha sen de oraya gel.
Onu çekele Bayram abi. Dur oraya ben gireceğim.
Elleme. Ha sev. Yanaştır daha fazla. Onu gözle.
Köpekler hakkında yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazın. Yoruldular.
Vallahi.
Sen Bayram yaklaş, yaklaş, korkma.
Ya la dar tuttum o dönmüyor arada gel.
Ha.
Maşallah. Hepsine maşallah arkadaşlar. Yıllardır bu işe gönül verdik. Bu işi yapıyoruz. Çoğu kişi eleştiriyor, karalıyor, her şey söylüyorlar. Ama şunları bu kadar köpeği üretip bir araya getirmek herkesin harcı değil.
Bayram yanaş. Tamam.
Bazıları konuşur, bazıları yapar. Biz icraatımızla cevap veriyoruz. Hepsi göz nuru, emek, aynı soy, aynı damar köpekler. Hepsi bu kapıdan çıkmış köpekler. Siz daha iyisini yapın. Biz sizi alkışlayalım arkadaşlar.
Ha, hızlı hızlı.
Yani zevk, tarz tartışılmaz. Belki sizlerde daha ileri var. İlla ki olur. Sizler de iyisi olsun ki ee, biz daha iyisini üretmeye çalışalım.
Buna getirme.
Allah daha iyilerini herkese nasip etsin arkadaşlar.
Ayağımdan alıyor beni. Ben kendime güvenemiyorum. O yüzden pek sokmuyorum içeri.
Kimseyle bir iddiamız yoktur. En iyisi bizde diye bir iddiamız yoktur. Videonun başında dediğim gibi bizimkisi merak, emek. Sen de aşağıya geçsen de şuraya geç neyse.
Bayılacak. Recep onu iyi tut ha. Sen ayağın.
Ben ayağımdan ben kendime güvenemiyorum. Araya girmiyorum pek.
Dostlar tutamam o tavlı bir de dermana götür bak onu dermana.
Bunlar bizim Sivas'ımızın milli değerleri arkadaşlar.
Yok yok derman.
Bizim işimiz bunlara sahip çıkmak.
Şimdi ne yapıyor biliyor musun? Abi hani sen aç Cüneyt abiye doğru yanaş.
Milli değerlerimizi çoğaltmak.
Dursun emmi eldiven var mı?
Sen de gel. Sen de gel.
Bu soylara gönül verdik.
Dur onu getirme dur.
Sen git git git.
Yok olmasın diye uğraşıyoruz. Allah sağlık sıhhat verdikçe bu soy devam edecek burada arkadaşlar.
Tamam çok yürütmeyin. Tamam getir.
Yoruldu köpekler, yeter mi?
Evet.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalımıza destek olun, bizlere destek olun. Her şey sizlerle güzel. Siz olmazsanız bunların hiç zevki tadı olmaz.
Hiç gerisi yok hiç.
Şimdiden herkesin fikirlerini, düşüncelerini paylaştığı için teşekkür ediyorum.
Yanaş oğlum yanaş. Tamam onu götür sok.
Aa, onu götür sırayla içeri koy.
Götür sok.
Gel gel buraya.
Sen o şuna bir hafif yanaştırsana.
Sen daha şu tarafa gel. Sen de çek onu. Şu tarafa geç sen.
Sadece renk farklılıkları vardır. Tipler aynıdır arkadaşlar. Sen de götür onu.
Bayram onu aldı. Veysel biliyor, oraya sok. Tamam öyle dursun.
Karşıda dişi köpeğimiz Aşkar var. Dişilerimiz de aynı kalitede arkadaşlar. Sen de götür Yadigar.
Sen gel çıkaran mı?
Götür, orada kafeste çıkarırsın. Gitmek istemiyor daha. Halen derdi burada. Yoruldu namussuz, durmuyor. <laughs> Gözü burada daha. Videoyu sonlandırıyorum. Hepinize hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.